Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi bayan yelek örneği anlatacağım. Örneğimiz için böyle orta kalınlıkta lila renginde yeleklik ip kullandım. 3 numarada şişimiz var. Şimdi örneğimiz parça halinde başladık. Böyle ajurlu yapraklar bir örgü. Tam bir bayan yeleği değerli izleyicilerim. Çeyizlik de yapabilirsiniz. Bayan kendinize de yapabilirsiniz. Hem kolay hem de kibar bir örgü. Şimdi bir örneğimiz için 5 ilmek, ajuru da 4 ilmek. Toplamda hem ajur hem de örneği için 9 ilmeğe ihtiyacımız var. Yani yapacağınız modelin büyüklüğüne göre 9 ilmek üzerinden örneğimizi ayarlayabilirsiniz. Şimdi hemen sizlerle beraber örneğe başlamak istiyorum. Ara ara da sizler için örmüş olduğum modeli göreceksiniz. Şimdi bugün sizlere iki tane örneğini bir de ajur anlatacağım arada. İlmeklerimi attım, hiç örmedim. Bakın kenar ilmeğinden sonra modelime başlayacağım. Sizler sevdiğiniz lastiği yapıp arka yüzden modele başlıyorum. Şimdi burası kenar ilmeğimden sonra dikiş için bir ilmek. 5 tane de ilmeğimi düz örüyorum bakın böyle. Yani arka yüzde ters olarak. Bu kenar ilmeğimizden sonra bir düz ördük, 5 tane de ters. Yine bir tane ilmeğimi düz ördüm, bir doladım. 2 ilmeğimi bir kestim, bir doladım. Bu 4 ilmeğimiz ajur için. Şimdi bir düz, 5 tane de ters ilmeğimi örnek için örüyorum bakın. Bir düz ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimden sonra burada bir tane araşı örüyorum. 5 tane de ilmeğimi düz örüyorum. 3, 4, 5. Yine bir araşa bir doladım. 2 ilmeği aynı anda kesiyorum. Bir araşı örüyorum. Ajur için. Örneğimiz için de 5 tane düz örüyorum. 3, 4, 5. Dikiş ilmeği ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Yine aynı başladığım gibi bir düz, 5 tane de ilmeğimi bakın ters örüyorum. Yani ilmeklerimi görüldüğü gibi örüyorum. Şimdi ajurundayım. Bir düz, bir doladım. 2 ilmeği aynı anda kesiyorum. Bir düz. Ajur arkalı önlü aynı değerli izleyicilerim. Hiçbir değişiklik yok.
Kenar ilmeğiyle sıramı tamamlıyorum. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Bakın. Bir kenar ilmeğimden sonra bir araşa ördüm. Burada 5 tane düz olan ilmeğimin 1, 2 tane ilmeğini düz örüyorum bakın. Sonra 1, 2, 3 ile yani 4'ü topladım. Yanındaki 5. ilmeği de düz ördüm. Sonra bir ilmek doladım. Bir araşa bir doladım. 2 kestim. Bir araşa. Yine örneğindeyim bakın. Önce 2 tane ilmeğimi düz örüyorum. 3 ile 4'ü bir alıyorum. Kalan bir ilmeğimi de düz ördüm. Bir ilmek doladım ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Arka yüzde görüldüğü gibi örüyoruz bakın. 5 tane ilmeğimi ters örüyorum. Bir düz, 2 kestim, bir düz. Yine 5 tane ters örüyorum. 3, 4, 5, bir düz, kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi ön yüze geldik bakın. Ön yüzde yine devam ediyorum. Bir tane ilmeğimi düz ördüm. 2 ile 3'ü aynı anda kesiyorum. Bakın yanındakini düz örüyorum. Sonra doluyorum. Ve doladığımı da örüyorum. Bir araşa, 2 kestim, bir araşa. Şimdi 5 tane olan ilmeğim bakın bir düz ördüm. Buradan takip ediyoruz. 2 ile 3'ü aynı anda kesiyorum. Bu yanındaki ilmeği düz örüyorum. Sonra bir ilmek doladım. Bir önceki sırada doladığımı da düz örmüştüm. Yine düz örüyorum ve devam ediyorum bakın. Yine arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum. 5 ilmeğimi ters. Arada ajurumuzu yapıyoruz. Bir düz, bir doluyoruz. İkisini aynı anda kestim. Bir düz. Bu ajuru. Yine 5 tane ilmeğimi ters örüyorum. Bir düz ve kenar ilmeğiyle tamamlıyorum. Şimdi örgümün ön yüzü modelimin de son sırasına geldim. Kenar ilmeğimden sonra bakın bir araşa zaten burada dikiş için. Sonra takip ediyoruz burasını bakın. 2 ilmeği aynı anda kestim. Burada hiç ilmeğim kalmadı bakın. Yanındakini de düz ördüm. Sonra bir ilmek doluyorum ve diğer iki ilmeği de düz örüyorum.
Bir aroşa, bir doladım. İkisini kesiyorum. Bir aroşa. Yine aynı şekilde bakın. Yanındakini düz ördüm. Bir doladım. Ve diğer sırada dolamış olduklarımı da düz örüyorum. Bir ters ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şu an bir örneği bitti değerli izleyicilerim. Bakın. Harika aroşalı yapraklar böyle. Arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum. Siz o arada örneğimi yakından izleyin. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Abone olmak ücretli değil. Bildirimler, yani benim günlük çektiğim videolar size bildirim olarak geliyor. O yüzden görüp izlemeniz için. Bakın bir örneğim bitti. Şimdi ikinci örneğe başlayacağız. Şu şekilde. Kenar ilmeğimizden sonra bu dikiş ilmeğiydi. Şimdi burada 5 tane düzümüz var. 2, 4, 5. 1, 2 tane ilmeği düz örüyorum. 3 ile 4'ü bir alıyorum bakın. Sağa doğru. Yanındakini de düz örüyorum. Sonra bir ilmek doluyorum. Bir aroşa, 2 kestim, bir doladım. Yine aynı şekilde devam ediyorum bakın. 1, 2, 3 ile 4'ü sağa doğru bir alıyorum. Yanındakini bir düz ördüm, bir doladım. Ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oluyorum. Şimdi bu örneği de tamamlamam lazım. Çünkü tam örnek net görünsün istiyorum. Arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum değerli izleyicilerim. Örnekte 5 tane ters. Ajurda da bir düz, bir doladık, 2 kestik, bir düz. Biraz hızlı geçiyorum modelimin bu arka yüzünü. Şimdi ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimizden sonra görüldüğü gibi örüyorum. Şimdi bak bir tane düz ördüm. 2 ile 3'ü sağa doğru bir kestim. Yanındakini de düz örüyorum. Sonra bir doluyorum. Ve diğer doladığımı da düz örüyorum. Harika ve zevkli bir örgü değerli izleyicilerim. Başta da söylemiştim. Tam bayan yeleklerine yakışan bir model. Düz ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Ve son bitene kadar bu şekilde yapıyorum sevgili izleyicilerim.
Bakın. Ya fazla da uzatmak istemiyorum. Hemen şurada son sıramı yapıyorum bakın. Şuradaki ilmeklerim yani bitene kadar şuradaki bu işlemi yapıyorum. Yanındakini de ördüm, bir doladım. Yani 3 tane burada ajurumuz oluyor. Bakın 1, 2, 3 tane olana kadar yapıyoruz. 1, 2, 3 tane. Sonra bir aroşa doladım. İkisini bir aldım. Bir aroşa ördüm. Yine aynı kesiyorum ikisini. Sonra bir düz. Düzü ördükten sonra bir ilmek doluyorum. Ve diğer düzleri de ördüm. Kenar ilmeğiyle tamamlıyorum bakın. Arka yüzde görüldüğü gibi örüyorum. Yani düzleri düz, tersleri ters. Bir sıra bu şekilde örüyorum. Arasını da gösterelim hemen. Sıramı tamamlarken siz örneğimi yakından izleyin. Ben de sizinle örmüş olduğum parçayı gösterip bugünkü videomu tamamlamak istiyorum değerli izleyicilerim. Harika ve kolay bir örgü. Bakın yeşilden de çok da kibar durdu. Umarım örneğim anlaşıldı. Beni izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.